Erçek Gölü'nde çekim yapacağız yerinde. Görüyorsunuz. Göl aşağı yukarı 2 ile 3 kilometre mesafede kurumuş. Sular çekilmiş. Yürüdüğümüz alan tamamıyla göl alanı. Zaten ayaklarımız çamur içinde kaldı. Kuş cenneti, nadir kuş cenneti olan göllerden birisi. Flamingolara doğru yaklaşıyoruz. Bak, flamingolar gözüküyor ileride. Oraya doğru gidiyoruz. Su çok geniş bir alanda. Maalesef çok büyük bir risk altında. İklim krizi esas bizlerin, insanlığın yarattığı kriz nedeniyle Van Gölü'nün yanı sıra ikinci soda göl olan Erçek Gölü de kurumayla yüz yüze.